Aslında çok eski çağlardan beri siz gümüş ve altın parçaları verip bir mal alabiliyorsunuz. Fakat Lidyalıların dehası burada ortaya çıkıyor.
Evet, şimdi
Sardes antik kentine geldik. Sizlere kısaca Sardes kentinden ve Lidya Krallığı'ndan bahsedeceğim. Tarihin babası Herodot bize burada Mayonyalılar diye bir halk yaşadığını ve onların soyundan gelen Kral Lidos tarafından Lidya Krallığı'nın kurulduğunu söylüyor. Lidya Krallığı neden çok önemli? Parayı icat etmiş olmalarıyla önemli. Aslında çok eski çağlardan beri siz gümüş ve altın parçaları verip bir mal alabiliyorsunuz. Fakat Lidyalıların dehası burada ortaya çıkıyor. Lidyalılar bu altın ve gümüş parçalarını değişmez bir ağırlığa ve devlet otoritesine bağlı hale getiriyorlar. Bunların önemli bir kralı var, Kroisos. Delphoi kahinlerinden öğrendiği bir kehaneti yanlış değerlendiriyor ve Perslerle savaşa girdikten sonra Lidya Krallığı ve Anadolu'da zaten Pers hakimiyetine giriyor. Lidya Krallığı yaşadığı dönemde Batı Anadolu'nun neredeyse tamamını ele geçirmiş bir krallık. Roma çağına girdiğinde Helenistik çağlarda ve özellikle Roma çağında arkamdaki yapılar gibi güzel yapılarla taçlandırılıyor kent. Daha sonra milattan sonra yedinci yüzyıllara kadar güzel gelmesine rağmen Sasani akınlarıyla kentte yerleşimin yavaş yavaş azaldığı ve daha sonrasında da yok olduğu biliniyor. Sardes adı nereden geliyor? Sıva ve Arda e, kelimeleri. Bunlar Luvi kelimeleri, Luvice kelimeler. Sıva güzel demek, Arda da akarsu demek. Yani güzel akarsu, Sarda anlamına geliyor. Hemen yanımızdan da çünkü çok güzel bir nehir olan Paktalos çayı geçiyor.